Merhaba herkese. Bugün herkesin çok yakından tanıdığı, bildiği, en azından bir kere dokunmuş, çizmiş, boyamış olduğu bir malzemeyle karşınıza geldik. O da ne?
Pastel boya.
Herkes kullanmıştır. Eminim ki.
Hı hı.
Birçok kalitesi var. Kalitesizini boyadıysanız sizin için çok can sıkıcı bir durum olmuş olabilir. Ama kaliteli bir pastel boya gerçekten etkileyici bir sonuç yaratabiliyor. Bugünkü objemiz elma. Hocamız bize
Aynen. Niye elma çiziyoruz ya?
niye?
<laughs> Niye?
Çünkü elma yuvarlak bir obje. Objenin formuna göre boyama nedir onu öğreneceğiz.
Evet, bir de yani natürmorttan yani elmadan başlamak her zaman daha kolay.
Evet.
Direkt o ben o pastel boyayla portre çizmek istiyorum, yüz yapmak istiyorum. Yok işte Michael Jackson <laughs> yapmak istiyorum. Çok zor. O yüzden böyle elma armutla başlayıp yavaş yavaş zaten ilerliyorsunuz, değil mi?
Evet, bir de burada farklı renkler var. Renkleri karıştırmayı da öğreneceğiz.
Evet.
Objenin formu da farklı. Yavaş yavaş çizerek bir şeyler öğreneceğiz işte.
Ben kalemle çizebilirim ama kalem getirmemişim. O yüzden direkt ben şeyle başlayayım. Pastel boyayla. Direkt bir yuvarlak çiziyorsunuz. Direkt kullandım. <laughs> Yuvarlak çizdikten sonra formunu belli ediyorsunuz. Biraz ben şunu şöyle kırmızılığı da şuradan olsun ki. Değil mi Gamze Hanım?
Evet, ben sizi izliyorum.
Evet, elmayı çizdik. Sonra ise parlak kısımları kalıyor. Parlak kısımları neresi?
Işığın canlı vurduğu yerler. Oralarda artık renk pigmentleri kalmıyor.
Evet, direkt beyaz ışığı, saf ışığı alıyor.
Direkt beyazlaşıyor.
Değil mi?
Evet. Hatta bazı satıcılar da elmaları böyle güzelce silerler. Her yeri parlak parlak olur.
Evet. Neden? Daha böyle hani iyi gözükür falan diye.
Sağlıklı. Temiz gözüküyor.
Şimdi sarıyla olan yerleri boyuyorum.
Neden şimdi elma kırmızıyken sarı kullandın?
Yani kırmızı ama her yeri kırmızı değil ki elmanın. Yani sarı olan yerler var, yeşil olan yerler var. Bunu sizler de göreceksiniz. Bizim açık yeşilimiz yokmuş ama koyu yeşille birazcık onu yapmaya çalışalım.
Yapabilir miyiz peki?
Evet, kaçlı bir boyamız vardı bizim? 12'li mi?
Evet, 12'li. Şu an kullandığımız boya Let's diye bir marka. Çoğu marka iyi.
İyi ama bu marka çok bilinen bir marka değilmiş.
Hı hı.
Daha yeni çıkan bir markaydı. Ben kullandım. Çok güzel boya. Boyanın kalitesi çok iyi.
Evet, ben şimdi hangi renk aldım?
Ten rengi.
Niye?
Niye? Çünkü orada sarı yansımaların kırmızıya dönen noktalarında biraz ten rengine kaçan yerler var.
Değil mi?
Peki.
Peki, evet. Ten rengini aldıktan sonra
Bir anda kırmızıya geçmiyorsun.
evet.
Sarı, ten rengi, pembe. Bir sürü renk kaynaştıracağım.
Aynen öyle.
Dümdüz boyamıyorsun.
Aynen öyle. Neden dümdüz boyamıyorum? Çünkü dümdüz bir renk değil. O ilkokulda kaldı. Yani öğrenciler öyle yapar genellikle.
Nasıl mesela boyuyorsun? Şu an senin boyama stilin biraz tüyo ver bize.
Açıktan koyuya doğru gitmeniz lazım. En önemli kısım o. Çünkü boya yemez birbirini. Kaynaşmaz yani. Ben ona yemek diyorum. O yüzden
Kazıma işlemi yapacak mısın?
burada yapmayacağım ama gerekli olursa yaparız.
Hı hı.
Şurada böyle bir pembemiz. Aslında biz turuncuyu unuttuk, biliyor musun? Hiç de haber vermiyorsun. Direkt kırmızıya geçmeden önce bir turuncuyla bir şeyler yapabilirdik. Doğru değil mi?
Doğru. Ama sen biliyorsundur diye düşündüm.
<laughs> Her şey en çok.
Ben bilirim ama bazı şeyleri de senin bilmen gerekiyor.
Aynen.
Ben resmine müdahale edersem olmaz.
Bu boyalar Faber'den biraz daha farklı.
Şu an
Biz bunun aynısını Faber'le de çalıştık. Onu da size
pişmanlık sonucunda
göstereceğim. Yani bir kesit olarak atacağım görüntüye.
hoş bir etki yaratmamıştı. Pek de mutlu olamadık.
Yani orada neden öyle dersek çok da şey değil ama burada artık biraz daha koyu.
Topaklanmalar olmuştu ama bunda topaklanmalar olmuyor.
Evet, bu boyada topaklanma olmuyor.
Biraz daha kremsi bir görüntü.
Evet.
Ama diğerinde topaklanma ve yağlı bir görüntü vardı.
Herhalde pek yağlı değil. O yüzden mi diyebiliriz?
Yani ya fazla yağlı ya da yağ azlı.
Şimdi daha doğru renkler oldu değil mi?
Hı hı.
Peki ışık ne taraftan geliyor?
Işık çok fazla ışık kaynağı var şu anda. Her yerden hemen hemen ışık alıyor gibi.
Evet.
Ama arka plan biraz daha ışık almayan taraf.
Biz ışık gölge dedik mi genellikle insanlar şey arıyor değil mi?
Kenarlar.
Hani cismin yere düşen gölgesi.
Evet.
Cisim üzerindeki değil de. Sadece o değil işte ışık gölge. Yani gölge hani.
Şu dibe yakın yerleri ve elmanın formundan dolayı formunun içe doğru akan tarafında artık koyuluklar başlıyor.
Hı hı.
Bir de sapının çukur kısmı biraz daha koyu.
Sapımız daha hangi renk? Şöyle ben yeşil yapıyorum. Biraz
Çok canlı bir yeşil.
rengimiz yok. Biz bir şey daha unutmuşuz. Hangi rengi biliyor musun?
Hı hı. Öyle.
Hardal sarısı. Hardal sarısını da kullanabiliriz. Nerelerde? Tabii ki gerekli olan yerlerde de.
Çok derin bir açıklama oldu.
<laughs> Neresi bu gerekli yani?
Gerekli olan yerlerde.
Hani kime göre gerekli? Şimdi bizim elmamızın rengi gerçekten birinci çalışmamıza göre çok daha iyi oldu. Aynı renkleri kullanmadık. Bir de aynı oranda boyayı yemiyor. Burada da topaklanma yaptı ama bu topaklanmadaki süre aynı zarf değil, değil mi? Aynı zaman zarfında olmadı yani. Birisinde Faber'de daha sonraları daha erken oldu.
İkinci rengi sürerken hemen başladı. Bunda artık kaçıncı renk? 1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
rengi sürüyorsun belki de şu anda.
Peki şimdi çok farklı insanların farklı göreceği bir şey yapacağım. Bu elmada hiçbir mavilik yok ama ben mavi yapacağım. Niye?
Resmi öne çıkarmak için zıt rengi kullanıyorsun.
Gamze Hanım. Evet. Bir de koyuluk vermek için. Birazcık burası koyu olduğunu görüyorum ben.
Koyuyu niye siyahla vermedin?
Çünkü siyah rengi batırabilir.
Bir de gözü oraya çekiyor değil mi bilerek?
Evet.
Rahatsız ediyor, tırmalıyor.
Hı hı.
Pastel boyayla çalışmak sana zevk veriyor mu?
Yani her zaman pastel tercih etmiyorum. Neden? Çünkü Pastel biraz zor bir teknik aslında. Hani ya
Herkesin kolay ulaştığı.
ama teknik olarak zor bir teknik. Çok ucuz maliyette bulabiliyoruz ama her şeyi çıkartamıyoruz. Her şeyi yapamıyoruz. Bir portre çizerken çok yağlı pastellerde çok zorlanıyoruz. Daha iyi pastellerde tabii daha iyi sonuçlar çıkartabiliriz. Ama bizde var mı? Hani çok iyi bir pastel yok. Yani kuru pasteller var. Onlar bile tekniği biraz zor değil mi?
Ben çok pastelle çalışmayı sevmiyorum. Şu sıra kuru kalem ve keçeli kalem bana daha çok zevk vermeye başladı.
Evet. Yani bizim zamanımızda çok keçeli kalem kullanılmadı. Ya da işte bilinmiyor muydu diyelim.
Yani nasıl boyanacağı bilinmiyordu. Biz rastgele sürüyorduk. O da kağıdı artık eme eme yıpratmaya başlıyordu boyayı. Şimdi biraz daha kullanmasını öğrendikçe daha etkili sonuç çıkıyor.
Hı hı.
Pastel de aynı o şekilde. Kullanım stilini bilmiyoruz. Dümdüz boyuyoruz. Onun üstüne başka şey. Beğenmiyoruz, kazıyoruz falan filan. Ya biraz da elinin yatkınlığıyla alakalı bir durum.
Hı hı. Aynen öyle. Turuncu pembe çok sık kalmış. Evet, daha doğru oldu değil mi renkler?
Evet.
Şöyle şu kısmı.
Sonuçta bir fotokopi makinesi değiliz yani birebir fotokopi şeklinde pastel boyayla bunu vermek çok zor bir şey. Şu an biz onu resmettik ve resimsel olarak etkili, gayet de etkili bir elma oldu.
Gölgesini yapacağım şuraya. Ve çok farklı olarak mavi kullandım.
Bunu neden yaptım?
Çünkü gölgede hani biz her zaman siyah diye düşünürüz ama tam siyah değil gölge. Cismin ışığın rengini atıyor. Cismin yere düştüğündeki o cismin rengi var. Bir de cismin kendi rengi var. Onların üçü birleşiyor. Tam siyah oluşmuyor. Yani o siyahın içinde bir sürü renk var. O gri'nin içinde daha doğrusu hani gri olarak söyleyelim. Ben de gene mavi koydum. İçine kırmızı koydum. Şöyle. Biraz maviyle kırmızı karışınca da burada hangi renk olduğunu, o renk oldu. Değil mi?
Aynen, güzel oldu.
Birinci çalışmadan oldukça
Bu kirlenmeyi nasıl temizleyeceğiz?
hangi?
Üzerinde bir sürü topaklanmalar, kirlenmeler oluştu kağıdın. Hani boya artığı diyelim daha doğrusu.
Hı hı. Üflersek.
Üflemeyiz.
<laughs> Üflemeyelim. Neden üflemeyelim?
Halımız kirlenir.
Her yer batar. O yüzden üflemeyin siz.
O zaman sen temizlersin.
Şuradaki birazcık koyulu.
Şöyle tık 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 yapsak önümüze dökülse olur mu?
Evet, o da olur.
Var mı dokunmak istediğin, dokunuş yapmak istediğin yer? Çok hafif.
Şöyle biraz daha kırmızıları sanki buraya çıkarabilirmişiz gibi hissediyorum.
Bir saniye. Neresi? Şu kırmızıları mı?
Evet, biraz daha şöyle şu tarafa.
Bir de fark ettiysen ya da işte izleyiciler fark ettiyse boyamayı nasıl kullanıyorum? Böyle yuvarlak yuvarlak yaparak. Yani dümdüz değil. Değil mi?
Yani videonun ilk başında söylediğin şeyi genelinde yaptın yani.
Evet.
Elmanın yuvarlak formunu vererek boyama yaptık.
Hı hı. Aynen öyle.
Zaten aslında işin resmi etkileyici tarafı o. Ne çizim, ne renkler, ne başka bir şey. Sen onu kendi yönünde, kendi formunda, doğal formunda boyamaya başladın mı? Sen onu elma yapmak istemesen bile elma olarak çıkıyor.
Hı hı. Oldu mu?
Bence oldu.
Bence de oldu. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ama bir de abone olmayı unutmasınlar. <laughs> Eğer bu videoyu devamını istiyorlarsa beğenip abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasınlar.
Bugün pastel boyayla elma çalıştık. Bir dahaki sefere kafamız ne esecek? Bakalım ne çalışmak isteyeceğiz. Bizi takip edin. Kendinize iyi bakın.
İyi bakalım.
Görüşürüz.